Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, okuma yazma çalışmalarımızda bugün sizlerle ç sesini öğreneceğiz. Önceki derslerimizde E, L, A, K, I, N, O, M, U, T, Ü, Y, Ö, R, I, D, S, B ve Z seslerini okuyup yazarak bu seslerle hece, kelime ve cümleler oluşturmuştuk. Şimdi ise ç sesini hissetme, söyleme, yazma ve okuma çalışmaları yapacağız. Diğer seslerimizde olduğu gibi bugün de sizlere içinde bolca ç sesi geçen bir hikaye anlatayım. Çetin ile Çiğdem yemyeşil çam ağaçlarıyla kaplı ormanda kamp yapmaya karar vermişler. Çantalarını ve çadırlarını da alıp doğayla iç içe olacakları mis gibi çam kokularının yayıldığı ormana gidip şırıl şırıl sularının aktığı çayın yanına çadırlarını kurmuşlar. Çiğdem ve Çetin yorulduklarını ve biraz da acıkla, acıktıklarını fark edince yanlarında getirdikleri sucukları çatallarına takıp kamp ateşinde kızartıp afiyetle yemişler. Karınlarını doyurup ormanın sesini dinlerken Çetin bir ara çalılıkların arkasındaki çıtırtları duyup ayağa kalkmış. Çalılıkların arasında başka bir canlı olabileceğini düşünüp eline aldığı ağaç dalını çalılıklara fırlatınca serçelerin havalandığını görüp ikisi de çok gülmüşler. Çiğdem ise çayın kenarında oynarken kıyafetlerini ve çoraplarını ıslatmış. Hemen kıyafetlerini değiştirip çoraplarını ağaçlara bağladığı çamaşır ipini kuruması için asmış. Daha sonra etrafı merak edip gezintiye çıkmışlar. Ormandaki rengarenk çiçeklere bayılan Çiğdem hepsini teker teker toplayıp kendine buket hazırlamış. Çetin ile Çiğdem çam ormanının yakınında bulunan çilek tarlasını ve kırmızı kırmızı çilekleri görünce çok sevinmişler. Çileklerin arasında gezip tatlarına bakmışlar. Kamp yerine geri döndüklerinde ise Çetin yanlarında getirdiği uçurtmasını çantasından çıkarıp havalandırmış. Uçurtmasını uçurduğu anda gökyüzündeki uçağı da görünce çok heyecanlanmış ve uçağa el sallamışlar.
Çevremizin temizliğine önem veren Çetin ile Çiğdem çok güzel geçen günün sonunda çevrelerinde bıraktıkları bütün çöpleri toplayıp çöp poşetine doldurmuşlar. Çöp poşetlerini de yakınlarında bulunan çöp kutusuna bırakıp çevreyi tertemiz bırakıp evlerine dönmüşler. Hikayemizde ne kadar çok ç sesi geçen kelime var fark ettiniz değil mi? O zaman sizler de bana eşlik edin, bu kelimeleri birlikte tekrar edelim. Çetin, Çiğdem, çam, ağaç, çanta, çadır, çay, çatal, çalılık, serçe, çorap, çamaşır ipi, çiçek, küçük, çilek, uçurtma, uçak, çevre, çöp, çöp poşeti ve çöp kutusu. Şimdi de bütün varlıklarda ç sesi var mı? Bir de ona bakalım. Evet, ilk görselimiz çorba. Çorba. Evet, çorbada ç sesimiz var. Kelebek, kelebek. Hayır, kelebekte ç sesimiz yok. Çikolata, çikolata. Evet, çikolata, ç, çikolatada ç sesimiz var. Çiçek, çiçek. Evet, çiçekte ç sesimiz var. Düğme, düğmede ç sesimiz yok. Çekirge, çekirgede ç sesimiz var. Yengeç, yengeç, yengeçte ç sesimiz var. Limon, limon, limonda ç sesimiz yok. Ç sesini hissettik. Söylendiğinde fark ettik. Sıra geldi nasıl yazıldığını öğrenmeye. İlk önce büyük Ç harfinin yazılışına bakalım. Ben yazarken siz de parmağınızla takip etmeyi unutmayın. Büyük Ç harfini yazarken önce yarım ay çiziyoruz. Daha sonra altına noktasını koyuyoruz. Tekrar yazalım mı? Önce yarım ay çiziyoruz.
Daha sonra altına noktasını koyuyoruz. Evet, şimdi de büyük Ç harfini sıralı bir şekilde yazalım. Evet, yarım ay ve noktası altına Ç. Yarım ay noktası Ç. Yarım ay Ç. Yarım ay Ç. Şimdi de sıra geldi küçük Ç harfinin yazılışına. Küçük Ç harfini yazarken orta satıra yarım daire yapıyoruz. Daha sonra altına noktasını koyuyoruz. Devam ediyorum. Tekrar yazalım. Yarım daire yapıyoruz. Altına noktasını koyuyoruz. Şimdi de küçük Ç harfini sıralı bir şekilde yazalım. Yarım daire noktası Ç. Ç. Yarım daire noktası Ç. Yarım daire noktası Ç. Yarım daire noktası Ç. Yarım daire noktası Ç. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz. Büyük Ç ve küçük Ç harflerinin yazılışını öğrendik. Dersimize öğrendiğimiz harflerle heceler, kelimeler ve cümleler yaparak devam edelim. İlk olarak A harfiyle bugün öğrendiğimiz Ç harfini birleştirelim. A, Ç, aç ve aç hecesine ulaşalım. Yine E harfiyle Ç harfini birleştirelim. Eç hecesine ulaşalım. I harfiyle Ç harfini birleştirelim. Iç hecesine ulaşalım. İ harfiyle Ç harfini birleştirelim. İç hecesine ulaşalım. O harfiyle Ç harfini birleştirelim. Oç hecesine ulaşalım. Ö harfiyle Ç harfini birleştirelim. Öç hecesine ulaşalım. U harfiyle Ç harfini birleştirelim. Uç hecesine ulaşalım. Ü harfiyle Ç harfini birleştirelim. Üç hecesine ulaşalım. Evet, okuyalım. Aç, eç, ıç, iç, oç, öç, uç ve üç. Devam ediyorum. Şimdi de Ç harfini başa alalım ve A harfiyle birleştirelim.
Ç, A, Ç hecesine ulaşalım. Ç, E harfiyle birleştirelim. Ç hecesine ulaşalım. Ç, I harfiyle birleştirelim. Ç hecesine, Ç hecesine ulaşalım. Ç, İ harfiyle birleştirelim. Ç hecesine ulaşalım. Ç, O harfiyle birleştirelim. Ço hecesine ulaşalım. Ç, Ö harfiyle birleştirelim. Çö hecesine ulaşalım. Ç, U harfiyle birleştirelim. Çu hecesine ulaşalım. Ç, Ü harfiyle birleştirelim ve Çü hecesine ulaşalım. Evet, okuyalım. Ça, çe, çı, çi, ço, çö, çu ve çü hecelerinde oluşturup okuduk. Devam edelim. Oluşturduğumuz hecelerimize şimdi de harfler ekleyip kelimeler oluşturalım. Evet, ça hecesiyle y harfini birleştiriyoruz. Çay, çay kelimesine, çay sözcüğüne ulaşıyoruz. Evet, devam ediyorum. Çay sözcüğünü cümlede kullanalım. Ayça çay içti. Evet, hemen yazalım. Ayça çay içti. Ça hecesine hmm harfi ekleyelim. Çam, çam sözcüğüne ulaşalım. Evet. Çam sözcüğünü cümlede kullanalım. Baba çam dikelim. Okuyalım birlikte tekrar. Baba çam dikelim. Yine çö hecesine l harfini getirelim. Çöl sözcüğüne ulaşalım. Şimdi ise sağ hecesine ç harfini ekliyorum. Saç, saç sözcüğüne ulaşıyorum. Saç. Devam edelim. Burada K hecesine ç harfini ekliyoruz ve kaç, kaç sözcüğüne ulaşıyoruz. Ç hecesine m harfi ekliyoruz ve çim sözcüğüne ulaşıyoruz. Kaç ve çim sözcüğünü oluşturduktan sonra Ç hecesine tin hecesini ekliyoruz ve Çetin sözcüğüne, Çetin ismine ulaşıyoruz. Evet, büyük harfle yazalım. Çetin. Çetin'i çim Sözcüğüyle cümlede kullanalım. Çetin çimleri biçti. Çetin çimleri biçti. Çetin çimleri biçti cümlemizde yazdıktan sonra burada ise çan hecesiyle ta hecesini birleştiriyoruz. Çanta sözcüğüne ulaşıyoruz. Çanta. Çanta sözcüğünü de cümlede kullanalım. Çantanın içini düzenler misin? Evet, yazalım. Çantanın içini düzenler misin? Evet, soru işaretimizi de koyalım. Devam edelim. Burada ise ça hecesinin yanına t hecesini ekliyoruz. Çatı sözcüğüne ulaşıyoruz. Yazalım. Çatı. Çatı su akıtıyor cümlesini de kuralım. Evet. Çatı yazalım. Su akıtıyor. Nokta. Burada ise ço hecesinin yanına ban hecesini ekliyoruz. Çoban, çoban sözcüğüne ulaşıyoruz. Çoban. Evet. Çobanı cümlede kullanalım. Çoban sürüyü otlattı. Çoban sürüyü otlattı. Nokta. Burada ise ça hecesinin yanına dır hecesini ekliyoruz. Çadır sözcüğüne ulaşıyoruz. Ça, dır. Evet, çadır sözcüğüne ulaşıyoruz. Çadır sözcüğünü cümlede kullanalım. Yalçın çayırda çadır kurdu. Evet, yazalım.
Evet. Evet. Buraya sıkıştıralım. Kurdu. Yalçın çayırda çadır kurdu. Çiğ hecesine lek hecesini ekliyoruz. Çilek sözcüğüne ulaşıyoruz. Çi, lek. Çileği cümlede kullanalım. Tarlaya çilek ektik. Yazalım hemen. Tarlaya çilek ektik. Nokta. Burada ise i harfine laç hecesini ekliyoruz ve evet, ilaç sözcüğüne ulaşıyoruz. İlaçı cümlede kullanalım. İlaçlarının ölçüsünde içmelisin yazalım. İlaçlarını ölçüsünde içmelisin. Evet, şimdi ise öğrendiğimiz e, kelimelerle ilgili metnimize bakalım. İnatçı keçiler. Okuyalım hep birlikte. İnatçı olur keçiler, iyi bilirsiniz sizler. Üç küçük keçi yine kırlara indi. İlk ben, sonra sen diye itiyorlar birbirlerini. Evet, e, bu öğrendiğimiz ç harfiyle ilgili etkinliklerimizi de yapalım. Şimdi burada küçük bir metnimiz var. Meriç başlıklı. Meriç Çorlu'da oturuyor. Kınalı koçlarını otlatıyor. Çomar ona yardım ediyor. Evet, burada da bu minicik metnimizle ilgili sorularımız var. Bakalım sorularımız nasıl? Evet, Meriç nerede oturuyor? Hemen minik metnimize bakıyoruz. Meriç Çorlu'da oturuyor. Çorlu mu? Evet, hemen işaretliyoruz. Çorlu, Çomar dediğine göre evet, Çorlu tabii ki. Çorlu'da oturuyor Meriç. Evet, devam ediyorum. Meriç ne otlatıyor? Bakıyoruz. Okuyalım metnimizi tekrardan. Meriç Çorlu'da oturuyor. Kınalı koçları otlatıyor. Evet, kınalı koçları. O zaman koç mu, keçi mi? Tabii ki koç. Koç işaretliyoruz. Yine diğer bir etkinliğimiz ise resimde kaç çiçek bulunuyor? Bakın çiçekleri sayalım. bir, iki, üç. Evet, üç. Hemen yazalım üçümüzü.
Evet, üç tane çiçeğimiz var. Hatta rakamla da yazabiliriz. Yine resimdeki balta mı, çekiç mi? Bakalım. Evet, çekiç. Yazalım çekiçimizi de. Çekiç. Devam ediyorum. Resimde kaç kase çorba duruyor? Bakalım, sayalım. bir, iki, üç. Evet, burada da üç tane çorba kasemiz var. üç. Evet, rakamı da yazalım. Üçümüzü. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bugün de dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.